Ne kadar beğendiğini anlamış olduk böylece.
Evet. Evet.
Çok beğendiğini düşünüyorum.
Evet.
Saçını da makyajını da hepsini
Evet, çok beğendim. Bayağı beğendim. Zaten bu şekilde ifade ettim bence.
bayağı ifade ettin.
Ben alıştım. Ben mutlu ediyorum. Mutlu etmeyi seviyorum.
Ece Hanım'ın makyajda çok tereddütleri vardı aslında ilk başladığımda.
Çokmuş gibi dedi.
Mesela kamuflaj paletiyle başladığımda gerçekten cildim işte yeşil görünüyor. Böyle kalacak mı?
Evet, tam aynayı bıraktığımız sıraydı hem de.
Evet evet. Ondan sonra cildim işte yeşil görünüyor. Böyle kalacak mı? Ben işte üstüne tekrar basa basa dedim. Bu kesinlikle tamamen kapanacak dedim. Bunu bir makyajın altında baz olarak düşün. Bu da onun gibi bir şey dedim. Ve Ece doğallıktan çok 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 yana. Yani istiyor ki gelin makyajım bile evde yapıp çıkmış gibi olsun.
Evet, öyle istiyorum.
Evet.
Yani evet, maksimum gelin makyajı bende bu kadar olur.
Evet, ben de zaten bu zamana kadar yapabildiğim en doğal makyajı sana yaptığımı düşünüyorum.
Beğendim yani.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin.
Bir tık daha çok olmuştur diye düşünmüştüm ben. Çünkü böyle hani çok fazla üst üste geldiğini düşünüyordum. Ama işte sonradan bakınca o kadar değilmiş, şeyde emin olamamıştım ben bir de. Saçımı yaparken çok böyle altlara çok fazla toka tutmuştuk. Ben de tam böyle topuzun ben bu şekilde olabileceğini hiç düşünmemiştim aslında. Güzel bir bombe mi denir?
Bu benim tarzım.
O da hoşuma gitti. Duvak da güzel olmuş. Öyle hoşuma gitti.
Teşekkür ederiz.
Ne diyorsunuz?
Siz bu saçı beğendiniz mi?
<laughs> Beğendim.
O zaman çok kötü dans ediyorsunuz.
Ben dansından mutluyum yani. Sizin ne düşündüğünüzün benim için bir önemi yok.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. O lüleler ne ya?
Nereye?
Bu lüleler ne ya?
Lüle değil canım. Su dalgası.
Arkayı da...
Yo, ön doğallık işte. Bir de şöyle bir şey var bak.
Ya bir bırak. Arkayı da büzüştürmüşsün. Büzüş, büzüş, toka.
Dağınık topuz canım altı.
Neyini beğeniyorsunuz arkadaş? Ben anlamıyorum ki.
Arkası dağınık topuz. Ne yapacağım? Tepeye mi kaldıracağım?
Yani siz şimdi kendi yaptığınız saçı beğendiğinizde benim saçımı mı beğenmiyorsunuz?
Bir saçın arkasına bakabilir miyiz?
Evet, kendi yaptığım saçın ben...
Aynı anda konuşmayalım.
Bir saniye ben gelim arkayı doğa kaldırım öyle yorum yapsınlar. O kadar da sıkıntı yok.
Peki. O zaman lütfen arkanı döner misin kameraya?
Dön arkanı. Teşekkür ederim. Heh. Nerede? Heh. Şöyle bakabilirsin. Büzüştürüp değil.
Evet işte büzüştürüp toplamışsın.
Arkanı döner misin? Krepe yok bir de yani kendi.
Burada duak yanlış yerde. Şimdi zaten gelin saçlarında hep böyle tepeye takıldığı zaman bütün saçı saklıyor.
Doğak yanlış yerde mi?
Evet.
Böyle modellerde tercih edilen şey budur.
Ama saç gözükmüyor. Şimdi duakla gezemez böyle.
Eğer enseden bak, enseden takarsak eğer boyun mesafesini kısaltırdık.
Peki saç nerede?
Böyle boynu içeri girmiş gibi olurdu.
Ama saç yok. Saç nerede?
Ben neyi burada savunuyordum?
Kendi sanatını
Yok,
Abi saç nerede
kapatmışsın önce.
şu an doğallık yana.
saç?
Doğallıktan yanayız.
Abi bak şimdi bombe, bak şimdi dua at, dua at dışarıya.
Şimdi senin topuz anlayışınkiyle benimki farklı. Ben senin yaptığını gördüm. Aynı kafada değiliz. Anlaşamayız zaten.
Şimdi tabii ki aynı kafada olmayacağız.
Ama şu anki...
Bakın arkadaşlar bu bir yarışma. Herkes farklı yeteneğini sergileyecek burada. Bak şimdi profilden döner misiniz gelin hanım?
Geç oraları.
Bir dönün.
Dön bak yandan bak mesela yan görüntüsüne.
Bakın dönün bir profil. Evet. Şimdi bakın. Kuaför arkadaşlar bakın şurası ya at dua çiçeğe çıkar. Bu saç normal bir Ensede toplanmış bir saç.
Cevap bir dakika.
Ama model topuzun yani krepeden hoşlanmıyor yani o
Bir saniye. Dur. Sen
Hayır bakın şimdi burada onu söyleyecektim size.
kadar kabarık bir şey olsun.
Model mi haklı kuaför mü? Yani ne oluyor bu? Şimdi model
burada biz gelin saçı yapıyoruz.
tamam, gelin farklı olmalı. Gelin.
Kendi gelinimiz saçını yapmıyor. Ben gelinlik giymeyeceğim. O giyecek. Bu bir saniye.
Tamam.
Ben burada konuşurken sen şeyi kaçırmışsın. Çok hızlıydın, çok hızlıydın ya, saç yaparken konuşamadın ya.
Evet.
Orada beni duymamışsın bile. 2019'un gelinlerinin doğallık, natürellik, o tepeye böyle yumurta koyulmuş gibi krepe mi ataydım? Yapamaz mıydım?
Hayır.
Elimle bile kaldırsam olur.
Saçı tamamlamıyor. Bak saç kopuk. Saç kopuk.
Diğer natürel olacak. Hayır.
Bak kuaför arkadaşlar burada. Arkadaşlar profilden bakar mısın saça?
Hayır, bakabilirler. Yandan mı? Yan profilden.
Evet. Sen beğeniyor musun? Önce bakar mısın? Profil.
Benim tarzım mı? Beğenmesem yapmam. Bana niye soruyorsun?
Hayır, sence mantıklı mı? Hafif biraz daha bombe yapabilirdin.
Olabilir mi? Olabilir. Ama gelinimiz şöyle düşüneceksin. 2000 doğumlu bir gelin. Anladın mı? Küçük.
19 yaşında.
Koca karı gibi böyle yumurta yapmayı da bilirsin.
Ya makyaj.
Biz her şeyin böyle bir bütün olmasını, yakışması için bunu yaptık. Ben bu tepede de topuz yapabilirim yani.
Abi bu bukle ne o zaman?
Anladın mı?
Madem o kadar genç, düz bu, düz düşün.
O su dalgası. Su dalgası o.
Neresi su dalgası ya maşaya?
Ve şöyle bir şey var. Eğer düğünü akşamsa eğer, senin bak 1950'ye gitmiyorum ben.
Bunu biz 2000 yılında yapıyorduk bu topuzları ya. Bu bukleleri 2000 yılında yapıyorduk.
Bu akşam o maşa akşam düğünü var misal.
2000 yılında yapıyorduk be kardeşim.
O maşa akşama kadar dış çekime gitti geldi, öndeki maşalar ne olacak?
Ne olacak?
Dümdüz olur. Hatta biz böyle yapıyoruz.
Abicim akşama kadar gidip gelmeyecek.
Çekimden sonra bile çağırıyoruz.
Öncü geçen hafta ben gelinim kına saçında buralardan saç bıraktım diye beni eleştirmiştin. Aynı şey, hayır, aynı şeyi bugün kendin yapmışsın.
Ama senin modeline gitmedi diye bak kıyas kısa.
Dua üstten takma kısmına da gelince de tamamen yaptığın topuzun kusurlarını örtmek için dua üstten takmışsın.
Açtım gördün ne kusurları, açtım baktım.
Haklısın, saç gözükmüyor zaten. Bak.
Saç gözükmüyor.
Tamam ben size
Saç gözükmüyor.
Bir saniye sözümü
açıp yorum yapın diye.
Özür.
kesmezseniz sevinirim. Saç gözükmüyor. Topuzun kusurlarını kapatmak için duak takmışsın. İkinci bir kısımda, pardon, sözümü kesmezsen sevinirim.
Bak işte topuzun kusurlarını diyorsun. Ben açtım gösterdim sana diyorum. Düzgün yorum yap.
Modelin zaten uzun boylu.
Evet.
Boyun kısmının da uzun olduğunu düşünüyorum ben. Yani bunu alta takarsan küçülmezdi.
Taksak boyunu küçülecek. İçeri girecek.
Hani kısa boylu zaten boyun mesafesi kısa bir modelin olsaydı ben bunu tamam bir şekilde kabul edebilirdim.
İçeri girer. Doğa bir de ben
Ama şu an bu bahaneyi ben kabul etmiyorum.
bak beni mutlu eden onu
Yani şu an benim gelinde gördüğüm tek şey, ben buranın kabartılmasını, yani çok kabartmasını doğru, çok da doğru, orada seni eleştirmeyeceğim.
sevmiyorum. Evet.
Şu an gördüğüm tek şey buraya oturtulmuş bir taç, arkada bir duvak. Sen buraya niçin çıktın arkadaşım?
Şu an senin ben gelin saçı yapmak için çıktım. Gelin saçı yaptım. O kimse ya gelin saçı neye göre kime göre diyorlar ya, sana göre senin gelin başını gördüm.
Bu bir gelin saçı değil. Bak ben kuaför olarak bence gelin saçı değil.
O yüzden aynı yerde değiliz.
Ben bugün geldim ve patron benim herhalde, böyle giderse herhalde arkadaşı yerini alacağım ben.
Ya sen burada bak biz çok patron gördük.
Yani ona bakıyorum şimdi.
Oraya gelen bir patron havasına giriyor.
Bak o masada bir şey mi yazıyor bilmiyorum.
Evet, saçları görünce böyle hoşuma gitmeye başladı. Kendimden emin olmaya başladım.
Sen
Siz abi bu gelin saçı değil.
Sen söylediklerinin arkasını dolduramadın.
neyin?
Yani sen buraya niye geldin? Ben onu da anlamadım da.
Dakika bir gol birle neye geldin?
Patron olmaya geldim.
Yok, burada öyle patronluk olmuyor.
Canım yemedi o. O 2 hafta oldu yemedi.
Geçen hafta patronum diyeni çok güzel bir şekilde gönderdik. Bu hafta da seni görürüz. Görürsünüz o zaman nasıl oluyormuş patronluk.
Sabırla, sabırla. Hep beraber göreceğiz çok güzel şeyler. Ama bu saç gelin saçı değil. Sizce? Gelin saçı mı?
Bence 10 numara gelin saçı.
Bu saç normal bir geceye giden, düğüne giden birinin saçı.
Hangi gece?
Ya önce her zaman yaptığı gibi yine kolaya kaçtı.
Ya bence bu. Farklı olacak biraz.
Ama
Gelin saçı
Bu kadar yani.
natürellik bak biz
özel olması lazım. Bir gelinlik giyiyorsun ya.
bu doğal ya, doğallık. Natürel, krepe yok.
Öncü. Ramazan Bey seni gördüm heyecandan yapamadım bu saçı da. Lütfen kabul et bunu ya.
Sen bak seni ben seni tanıyorum.
Lütfen ya. Ya beni gördün, elektriğin gitti. Bak, olabilir hayatım. Yarın yaparsın.
Bak ben seni tanıyorum. Senden hiçbir şey olmaz.
Hayatım bak kabul et bunu.
Tamam mı? Sen böyle benim bir klasik lafım vardır.
De ki seni gördüm bitti işimde. Ne olur ya bunu kabul et artık.
Benim klasik lafım vardır. Seni cebimden çıkartırım diye.
Zaten son göreceğim.
Seni beni bir dinle.
Birincilik o da ben yoktum.
Beni bir dinle.
Dinliyorum sen buyur. Gel gel topla gel.
Öyle hareketlerle olmuyor.
Gel hayatım.
Onu Can da yapıyor. Benim ayarlarımı bozma.
Ben bir şey söyleyeceğim o zaman. Sen gerçekten bu işi yaptığına inanıyor musun? Sana bir gelin gelse bu saçı yapar mısın?
Boş konuşma. Sen söyle.
Yapamazsın.
Ya bu saç gelin saçı mı?
Bak senin her şey...
Lan gelin.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.